Yardım kuruluşları Orta Afrika'daki Müslümanların dramına sessiz kalmadı. Yerlerinden edilen binlerce Afrikalı Müslüman için birçok kuruluşun katılımıyla ortak bir yardım kampanyası başlatıldı.
Orta Afrika'da etnik ve dini nedenlerle iki binden fazla Müslüman öldürüldü. bir milyonu da göç etmek zorunda bırakıldı. Evlerinden ayrılmak istemeyenlerse güç şartlar altında yaşıyor. Birçoğu yiyecek ekmeğe, içecek suya muhtaç.
Orada e, bir ekmek insana hayatı kurtarabilir. Bir temiz su insanı hasta düşmemek için hayatı getirir.
Türkiye'deki yardım kuruluşları mağdurlar için ortak bir kampanya başlattı.
İlaç, gıda, barınma ve giysi bizim öncelikli yardım hedeflerimiz arasında. İ H H gibi, Deniz Feneri gibi, Can Suyu, Verenel, Dosteli gibi, Hayrat İnsan Yardım gibi sivil toplum kuruluşlarımızı bütün halkımız zaten biliyor. Onların her birinin hesap numaraları ilgili kuruluşlarda var. Bu S M S suretiyle olabilir, e, nakdi bağış suretiyle olabilir.
İki ay sonra bölgede yağmur sezonu başlayacak. En büyük endişe salgın hastalıkların ortaya çıkması.
Bizim yer doktoru olarak birinci amacımız e, bu ülke içerisindeki, Orta Afrika Cumhuriyeti içerisindeki sağlık kapasitesini tekrar oluşturmak. Yani yıkılmış olan hastanelerin ve sağlık merkezlerinin onarılması, e, yağmalanmış ekipmanın yerine konulması, buraya ilaç gönderilmesi.
Orta Afrika'ya ilk yardımların Mayıs ayı başında ulaştırılması hedefleniyor.
Ünlü aktör